Şununla konuşsan iyi edersin. Zıvanadan çıkmış.
Döndün demek.
Soracaklarıma hazır mısın?
Ne hakkında?
Nerelere gittin? Kimleri gördün? Odin mi?
Ne? Düşündüğün o mu?
İnkar mı ediyorsun? Cevap ver! Asgard'a gittin mi?
Hayır. Tabii ki hayır. Hem gitseydim. Bu benim hayatım, benim geleceğim.
Sen benim oğlumsun.
Niye güvenmiyorsun öyleyse?
Sana güvenmemi istiyorsan gerçeği söylemelisin.
Gerçek şu ki göt herifin tekisin.
Delikanlı, bir erkeğin fikrinin değişmeyeceğini biliyorsun.
Bana asla inanmıyor. O sır saklasa iyi, annem saklasa iyi.
İyi falan değil. Annenin söylediği yalanlar yolumuza taş koyuyor.
Aa güzel, yani artık ona da inanmıyorsun.
Bunun annenle ilgisi yok. Olay senin yalan söylemen.
Kime çekmişim acaba?
Bu kadar yeter.
Sen ne zamandır onun tarafındasın?
O haklı olduğundan beri.
Bakın, Odin'e gitmeyi sadece düşündüm. Ama yemin olsun ki iyi bir sebebim vardı.
Odin'e gitmek için iyi sebep falan olamaz.
Sadece aklını karıştırırdı.
Bizim için gidecektim. Yaşanacak kötü olayları durdurmam gerek.
Kötü olay çoktan yaşandı. Bana bak, Freya'ya bak, Tyr'a bak. Bize bunu Odin yaptı.
Domuz gibi bağırtacak kadar ne oluyor gece gece?
Atreus Asgard'a gitmek istiyor.
Asgard mı? Kafanı bir yere falan mı vurdun sen?
Şahane. Herkes karşı çıkıyor sanırım.
Kim olacağını seçmen gerek. Ya bana yalan söyleyip sır saklarsın ya da oğlum olursun.
Seçmek mi? Hiç. Seçme hakkım olmadı. Gidin başımdan.
Dinle.
Bırak beni.
Dinle.
Sana bırak dedim.
Az siktir lan, bu ne?
Atreus, ben Sindri. S -s -s Sadece kontrol sende kalsın.
Oh. Hadi sana.
Evlat.
Hı?